Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Biliyorsunuz ücretsiz programlar yapan bir kanalız. Bugün KPSS programlarına bakacağız. Daha önceden 4 ayda KPSS nasıl bitirir? Bununla ilgili bir program sizlere sunmuştum. Ücretsiz bir şekilde linklerini vermiştim. Konuları tek tek belirli. 4 ayda KPSS'yi bitireceğiniz bir program yapmıştık. Dileyenler yine bunu gidip kanalımda bulabilir. Bugün ise konumuz KPSS çalışma programı ama kendiniz yapabileceğiniz, kendi programını yapmayı seven arkadaşlar için özgür bir program. KPSS öğrencilerin mutlaka masasında olması gerektiğine inandığım bir program. Hadi o zaman birazcık içeriye bakalım. Programı açtığımızda KPSS konuları sizleri karşılıyor. Bu konuları ne yapacaksınız? Haftalara yayacaksınız. Hangi hafta ne çalışacağınızı bileceksiniz sevgili dostlar. Konular burada gördüğünüz gibi. En önemli veya zayıf konular dedim. Burada bazı konuları iyi biliyor olabilirsin. Burada konu elemesi yapabilirsin. Yani çalışmak istemediğin olabilir. Daha yoğun çalışmak istediğin konular olabilir. Buraya yazabilirsin. Aynı şekilde bütün derslerde, bütün konularda bu mevcut. Konular en önemli veya zayıf gördüğün noktalar. Peki geometrimiz var, tarihimiz var. Coğrafya ve vatandaşlıkla KPSS konularını bitirmiş oluyorsun. Bu KPSS konularını ne yapacağız? Aylara, haftalara yayacağız. Birinci ay, aylar böyle başlıyor benim programlarda. Takip eden arkadaşlarım bilir. Zinciri kırma var. Zinciri kırma neydi? İlk defa gelen arkadaşlar için bir hatırlatma yapalım. Her gün ders çalışmaya çalışıyoruz. Mesela birinci gün ders çalıştın. Böyle boyayabilirsin. Kaç saat çalıştığını da yazabilirsin. Sana kalmış. İkinci gün ders çalıştın. Üçüncü gün ders çalıştın. Süreklilik sağlamaya çalışıyorsun. 10 dakikada olsa dersin başına otur. 10 dakika diye oturursun. Belki 1-2 saat ders çalışacaksın. Süreklilik sağladığını düşün. 5-6 ay her gün ders çalışmışsın. Mükemmel sonuç elde edersin. Hangi aydasın buraya belirtebilirsin. Hafta planlaması da bu şekilde. Bak birinci hafta diye başlamışız. Ayı, yılı yaz. Derslerimiz burada gördüğünüz gibi. Konuları bir haftada hangi konuları bitirebileceğini düşünüyorsan buralara yazacaksınız. O hafta o konuları bitirmeye çalış. Bu hafta kaç saat çalışmayı hedefliyorsun? Kronometre ile saf ders çalışma saatinden bahsediyorum. Buraya yaz. 30, 40, 50 kaç saat çalışmayı hedefliyorsan o hafta buraya yazmalısın. Hangi kaynakları çalışacaksın veya bitireceksin buraya yazılabilir. Yapılacak listesi bu hafta en önemli gördüğün yapılacak unutmaman gereken notları buraya yazabilirsiniz. Bir haftayı güzelce planlamış oldun. İkinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta olarak devam ediyor. Günlük bölmedim. Motomot planlar biraz sıkıntılı oluyor, uygulaması zor oluyor. O hafta ne yapacağını bilmen yeterli. Hocam ben günlük plan yapmayı da seviyorum dersen ders çalışma günlüğüm adlı bir ajandamız kanalımda mevcut. Videosunu izleyip orada ücretsiz bir şekilde indirebilirsin. Günleri de planlayabilirsin. Sıkıntı yok. Bu haftalık ve aylık bir plan. İkinci ay aynı şekilde zinciri kırma var burada. Burayı tamamlamayı unutmayın. En önem verdiğim noktalardan bir tanesi.
Haftalar yine aynı, değişen bir şey yok. Toplam 5 aydan oluşan bir program. 5 ayda KPSS'yi aşağı yukarı bitirebileceğinizi düşünüyorum. Hocam ben bitiremem, daha fazla zamana ihtiyacım var veya ben 2 yıl boyunca çalışacağım, 1,5 yıl boyunca çalışacağım dersen 2-3 tane çıktı alabilirsin, sıkıntı yok. Toplam hafta olarak 20 tane haftamız var. Güzelce planla, adım adım yoluna çık. Ders çalışamıyorum, bazı sıkıntılarım var. Bunlarla ilgili de videolarım var. Kanalımı ziyaret etmeyi unutmayınız. Program bittikten sonra, yani konularınız bittikten sonra her şey bitecek mi? Bütün netleriniz full mü olacak? Tabii ki de hayır. Ne yapmanız lazım? Pratik. Pratik nasıl olur? Denemeyle olur. Bol bol soru çözmeniz, bol bol deneme yapmanız lazım. Hatta denemeyi abartın. Elinizden geldiğince fazla deneme yapın. Bak 4 tane sayfa koydum sizin için deneme için. Buraya denemenin adını doğru, yanlış, net şeklinde girebilirsiniz. Hem bir kendinizi kontrol etmiş olursunuz. Her KPSS öğrencisinin mutlaka çalışma masasında olması gerektiğine inandığım programlardan bir tanesi. Hocam nasıl edinebiliriz? Herhangi bir ücreti yok. Aşağıya link bırakıyorum. Tıkla ve indir. Kırtasiyene götür. İster renkli, ister renksiz olarak çıktı al. Hocam renkli pahalıya gelir dersen siyah beyaz çıktısını alarak, renksiz çıktısını alarak çok ucuza mal edebileceğiniz güzel bir program. Bir de güzelce spiral yaparsın. Senin çalışma motivasyon ve programını oluşturmuş olursun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Farklı programlar istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.